Bayağı bir parça oldu arkadaşlar. O yüzden bayağı bir video olacak.
Ne?
Normalde sekiz video anca var herhalde benim zaten.
Ne koştum?
Bayağı bir on on beş video falan olacak. Shorts'um biraz fazla. yirmi beş otuz. Ba- başkalarının daha fazla.
Anam düşmüyor.
Bu kadar ama. <laughs> Ee, söyle. Oldum. Ee, söyle. Hayır. Bomba. Bombe. Al sana bombe.
Bomba. <laughs> Al sana bomba. Al sana bomba. Ben kaç. Kaçtım. Kaçtı. Neden gidilmiyor? He. O sen. <laughs> Sana geliyor.
iki bir patladı.
Sen
<laughs> İlk sen. Yiğit yanına gitmeyecektin o bombanın. Bombe al sana bombe.
<laughs> bomba yaparım, yapamadın değil mi?
Yapamadım. Al sana bombe. Al sana bombe. Yiğit sen yapamadın asıl bombeyi.
Evet.
Hayır. Ya attım tutunmadı ya. Benim ne suçum var? Hayır, balon uçtu. Suya indik.
Direkt şurada. <laughs> Merhaba bomba. Al sana bomba.
Al sana bombe.
Al sana bomba.
Evet, al sana bombe.
Al sana bomba. Al sana bomba.
Hayır.
Sen neresi? Sen kime mi? Ana. Aa, aa.
Yiğit. Çıldırma tamam.
Oh. Ödüm kop. Ya.
Assalatu vesselam oldu adam.
Evet.
Bir vurdu kafatası çatladı. Batman miymiş o?